Herkese merhaba. Bugün Küçükyalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Teknolojisi alanındayız. Konuğumuz bölümün şefi Murat DAĞOĞLU. Şimdi kimya bölümü ile ilgili bazı sorular soracağım Murat Hocama ve bölümünde yapılan işlemler, okutulan dersler, öğrencilerin mezuniyetinden sonra gittikleri bölümler hakkında bilgi alacağız. Murat Hocam hoş geldiniz. Bize vakit ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kimya bölümü alanını bize tanıtır mısınız?
Kimya teknolojisi alanında yer alan dalımızda biz kimya laboratuvarı dalı adı altında çalışmaktayız. Buradaki amacımız bilimsel ve teknolojik gelişmeleri doğrultusunda mesleki yeterlilikleri kazandırabilmek ve öğrencilerimizin aranan eleman, meslek elemanı olarak yetişmesini sağlamaktır.
Murat Hocam, kimya alanı tercih eden öğrencilere ağırlıklı olarak hangi dersler okutulmakta ve mesleki gelişime yönelik ne gibi uygulamalar yapılmaktadır?
Kimya teknolojisi alanını tercih eden öğrencilerimiz ağırlıklı olarak temel kimya, nitel analiz, nicel analiz, organik kimya, enstrümantal analiz ve anorganik kimya, bunun dışında da mesleki gelişim atölyesi ve meslek hesapları ve bunun sonucunda da en son ders olarak enstrümantal analiz derslerini görmektedir. Son olarak da işletmede beceri eğitimi yapıldıktan sonra bölümden mezun olma hakkını kazanabilmektedir.
Kimya alanında hangi dallar var Murat Hocam?
Kimya teknolojisi alanımızda sektör ihtiyaçları da göz önüne alınarak sanayiyle beraber yaptığımız araştırma ve çalışmalar sonucunda sadece kimya laboratuvarı dalı olarak çalışmaktayız.
Murat Hocam, pandemi döneminde pek çok meslek lisesi pandemiye destek olmak amacıyla bir takım üretimlerde bulundu. Siz Karagün Dostu Meslek Lisesi olarak salgın hastalıklarla mücadele kapsamında alanınızda ne gibi üretimler yaptınız, ne gibi çalışmalar yapıldı?
Karagün Dostu Meslek Lisesi olarak salgın hastalıkla mücadele çalışmaları kapsamında alanımızda ilk olarak hipoklorit bazlı yüzey temizleyici üretimi yapıldı. Daha sonra alkol bazlı el dezenfektanı, 80 derecelik kolonya ve sıvı sabun üretimlerine geçtik.
Murat Hocam, artık öğrenciler 9. sınıftan itibaren bölümlere geliyorlar. Hangi kişilik özellikleri, ilgi ve becerilere sahip olan öğrenciler bu alanı tercih ederse başarılı ve mutlu olurlar sizce?
Tüm duyu organları işlevlerini tam olarak yerine getirir durumda olabilmeli, çok iyi gözlem ve dinleme yeteneğine sahip olabilmeli, el ve parmak becerilerini iyi kullanabilmeleri, titiz, dikkatli ve gözlem ve analiz yapabilme özelliklerine sahip olmalı, pozitif düşünme yeteneğine sahip olabilmeli, teknolojik araç gereçleri kullanabilme kapasitesine de sahip olmaları öğrencilerimiz için yeterlidir.
Murat Hocam, kocaman bir laboratuvar alanı görüyorum burada. Bize atölye ve laboratuvar imkanlarınız hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Kimya teknolojisi alanımızda bölüm olarak 2 derslik, 2 laboratuvar ve bir döse atölyesi bulunmaktadır. Bu laboratuvarlarımızda analiz için gerekli olan bütün cihazlar mevcuttur. Ayrıca döse atölyesinde imalat yapılabildiği için gerekli teknolojik araç ve gereçlerle donatılmıştır.
Murat Hocam, öğrencilerin kişilik gelişimlerinde sosyal etkinlikler de oldukça önemli. Siz kimya alanında öğrencilerle birlikte projeler yürütüyor musunuz? Sosyal etkinlikler yapıyor musunuz?
Kimya teknolojisi alanında öğrencilerimizle birlikte yürütülen en önemli projelerimizden birisi solucan gübresi üretimidir. Ayrıca döner sermaye işletmesi olarak da öğrencilerimiz aktif olarak üretimde çalışmaktadır.
Murat Hocam, 12. sınıf öğrencileri bildiğim kadarıyla staja gidiyorlar. Kimya alanı öğrencilerinin 12. sınıfta yapacakları stajların ve bunlarla ilgili iş ve işlemlerle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Kimya teknolojisi alanı öğrencilerimiz 12. sınıfta yapacakları stajda kozmetik, gıda, boya, tekstil, ilaç, inşaat, otomotiv sektörü, hastane ve üniversite laboratuvarlarında çalışabilmektedirler.
Üniversite her öğrencinin hayali zannediyorum. Kimya alanı öğrencileri yükseköğretim kurumları sınavlarında hangi fakülte ve yüksek okulları tercih ediyorlar ya da tercih etmeliler?
Kimya teknolojisi alanı öğrencilerimiz yükseköğretim kurumları sınavında kimyagerlik, kimya mühendisliği, kimya öğretmenliği, laboratuvar teknisyenliği gibi alanları tercih edebilmektedir.
Meslek liseleri 12. sınıftan mezun olan öğrencilerine diploma ile birlikte iş yeri açma belgesi de veriyor. Bu iş yeri açma belgesinin artılarından bahsedebilir misiniz biraz?
Alan mezunu öğrencilerimiz diploma ile birlikte alacakları iş yeri açma belgesi sayesinde kendi işyerlerini açabilirler ve bu sektörle ilgili çalışmaları yürütebilirler.
Kimya alanından mezun olan öğrencilerimizin istihdam alanları neler? İş bulma imkanları ve ekonomik artıları konusunda bilgi verebilecek misiniz?
Kimya alanı mezunlarımız kimya ile ilgili sektörlerde kimya teknisyenliği, kimya protez teknisyenliği, gıda, şeker, tekstil, rafineri ve petrokimya gibi sektörlere hitap etmesinden dolayı çeşitli işletmelerde de görev yapabilmektedirler.
Murat Hocam, son olarak da kimya alanına yerleşen bir öğrenci kendini geliştirmek için neler yapabilir? Bu konudaki fikirlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Mezun olan kimya teknolojisi alanı öğrencilerimiz kendi alanlarıyla ilgili yenilikleri, üretilen yeni cihazları ve sektörün ihtiyaçlarını takip etmeli ve kendini geliştirmelidirler.
Murat Hocam, çok güzel bilgiler verdiniz. Zannediyorum kimya alanını seçmek isteyen öğrenciler için oldukça aydınlatıcı oldu. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.